Bir süredir ana telefonum olarak Vivo 23 5G'yi kullanıyorum. Orta veya orta üst segment olarak kabul edebileceğimiz tasarım hatlarıyla ve içerisindeki donanımla dikkat çeken bir akıllı telefon. Peki Vivo 23 5G gerçekten almaya değer bir telefon mu? İşte bu videomuzda bunları açıkça değerlendireceğiz. Özellikle orta üst segmentte bu akıllı telefonların performanslarını çok doğru bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Çünkü içlerindeki işlemcinin potansiyelini ne kadar kullanabiliyorlar? Kullanılan RAM miktarı, hatta depolama alanı bile çok önemli oluyor. Biz de bu yüzden çok detaylı bir performans testi yaptık ve Vivo 23 5G almayı düşünüyorsanız, aklınızda varsa bu video sona erdiğinde bütün soru işaretleriniz ortadan kalkmış olacak. Technopat'tan herkese merhaba, benim İnçtak. Bugün Vivo 23 5G'yi inceliyoruz. Tasarımla başlayacağım. Tasarımı gerçekten çok güzel bir akıllı telefon. Zaten orta üst segmentte amiral gemisi özellikleri gösteren akıllı telefonlarda dikkat edilen ilk şeylerden biri tabii ki tasarım. Telefonun üzerindeki anten çizgilerine baktığımızda bu telefonun alüminyum kasayla geldiğini rahatlıkla anlayabiliyoruz. Hissiyat olarak iPhone'un 12 ve 13 serisine oldukça benzeyen bir tasarım hattı var ve bu telefona da çok yakışmış. Diğer taraftan sandviç dediğimiz iki tarafı camla kaplı bir tasarım söz konusu ve arka yüzeyine baktığımızda gradyal renk geçişleri dikkat çekiyor. Ama telefonun arka kapağının tek numarası bu değil. Eğer bir ultraviyole ışığa maruz kalırsa arka kapak renk değiştiriyor ve gün içerisinde farklı <laughs> renklerde bu telefonun arka yüzeyini görebiliyorsunuz. Faydadan çok şıklık anlamında bize katkı sağlıyor ki akıllı telefonlarımızın şık olmasını seviyoruz. Tasarım yönünde Burada artı puanı gerçekten hak ediyor. Vivo V23 5G'nin arka kapağının sürekli olarak renk değiştiriyor olması ve farklı durumlara, farklı ortamlara, farklı tepkiler verebiliyor olması onun aslında önemli bir tasarım çizgisi. Kendi segmentindeki telefonlardan ayrıştıran çok önemli bir tasarım özelliği. Burada bizim kullanmış olduğumuz plakalar arka tarafa çizebileceğiniz farklı farklı görselleri gösteriyor ama siz bunun dışında kendi hazırlayacağınız belki 3D baskıdan farklı bir tasarımla da Vivo V23 5G'nin arka kapağına çok daha farklı bir görünüm kazandırabilirsiniz. Ekran 6.44 inç ve tek elle kullanabileceğimiz ortalama bir büyüklüğe sahip. Tek elle kullanırken genellikle gerçekten Vivo 23 5G'de büyük problem yaşamadım. Ekran alanı ve ekran kasa oranı açısından beni memnun eden bir telefon oldu. Diğer taraftan ekran için kullanılan panel AMOLED ve 90 Hz'lik tazeleme hızını destekliyor. Genelde biz orta ve orta üst segmentteki akıllı telefonlarda AMOLED ekranları, 120 Hz'leri, 90 Hz'leri, Full HD Plus çözünürlükleri zaten görüyoruz. Bunu görmeye alıştık ama görmediğimiz bir şey HDR10 Plus oluyor. Genelde biz HDR10 Plus'ı amiral gemisi akıllı telefonların ekranlarında görüyoruz. Bu bize medya tüketimi tarafında çok büyük bir avantaj sağlıyor. İster YouTube olsun, ister kullandığınız aylık aboneliklere bağlı bir dizi film servisi olsun, HDR içerikleri rahatlıkla burada görüntüleyebiliyorsunuz ve seyir zevki açısından çok daha büyük bir avantaj sağlayabiliyorsunuz. HDR10 Plus gerçekten ekran tarafındaki bence en önemli nokta. Tasarım tarafında diğer özelliklere baktığımızda sağ tarafta güç açma kapama tuşu ve ses tuşları yer alıyor. Alt kısmında sim kart girişi var, mikrofon var ve mono hoparlör de yine alt kısımda yer alıyor. Vivo 23 5G ile alakalı keşke olsaydı diyebileceğim özelliklerden biri stereo hoparlör desteğinin bu telefonda bulunmaması. Tip C bağlantı noktası da hemen ortada yer alıyor. Sol tarafta hiçbir şey yok. Üst tarafta yine bir mikrofon yer alırken arka tarafta üçlü kamera düzeni ve flash desteğini görüyoruz. Tasarım tarafında ve ekran tarafında amiral gemisine en çok yaklaştığı yerlerden biri diyebilirim Vivo 23 5G için. Çünkü amiral gemilerinde görmeye alıştığımız pek çok farklı özelliği bu telefonun tasarımında ve ekranında görebiliyoruz. İsterseniz şimdi bir donanıma geçelim çünkü donanım konusunu merak ettiğinizi biliyorum. Bu tarz orta üst segment akıllı telefonların performanslarının da amiral gemisi akıllı telefonlara yaklaşması beklenir. Eğer orta segmentte işlemci platformu olarak ve nanometre olarak ondan çok daha gerideki telefonlara yakınsayan bir performans gösterirse Vivo 23 5G'nin herhangi bir farkı olmayacaktır o telefonlardan ama amiral gemilerine yaklaşacağı yönleri bize donanım tarafında göstermesi gerekiyor. Donanım özelliklerine kağıt üzerine baktığımızda çok iyi görünüyor. Peki neler? İşlemci platformunda chipset olarak MediaTek'in Dimensity 520 5G platformu kullanılıyor ve bu işlemci platformu 6 nanometre. 2 çekirdek 2.5 GHz hıza çıkabilen Cortex A78 iken diğer 6 çekirdek verimlilik odaklı 2.0 GHz saat hızına sahip ve grafik platformu olarak da Mali G68 MC4 kullanılıyor.
Telefonun iki farklı RAM ve depolama versiyonu var. 128 GB depolama alanına sahip versiyonlarda 8 GB RAM bulunurken bizim incelemiş olduğumuz model 250 GB dahili depolama alanına sahip ve 12 GB'lık RAM desteği var. Başta da dediğim gibi bu telefonun performansını ölçebilmek için onu zorlayacak aplikasyonlara ihtiyacımız var. Bunlardan biri konsol seviyesinde grafikler sunan ve bana göre şu anda akıllı telefonlarda grafik ayarları açısından en rahat ettiğim oyun olan Genshin Impact oldu. Ve bir diğer oyunda tabii ki e-spor tarafında PUBG Mobile, çünkü gecikme ve grafiğin stabilitesi PUBG gibi bir oyunda çok daha önemli. Genshin Impact'te aldığımız sonuçlara bakalım. Ortalama FPS amiral gemisi akıllı telefonlarda genellikle 45 ile 55 FPS arasında değişiyor. Ben her akıllı telefonda Genshin Impact'i aynı ayarlarda kullanıyorum. Orta grafik ayarları ve 60 FPS'e zorluyorum telefonları. Böylece işlemci limitleri hakkında çok daha iyi bir fikir edinebiliyorum. Ben de bu ayarları kullanarak yaptığım test sonucunda aldığım ortalama FPS skoru 43 FPS ve kare kararlılığı açıkçası en çok sevindiren nokta oldu. %94 seviyesinde. Burada FPS'ten çok FPS'in kararlılığı önemli. Çünkü burada kararlılık %60, %70 gibi bir seviyede olsaydı içerisindeki işlemci hakkında kafamda çok daha fazla soru işareti belirebilirdi ki YouTube kartlarına S22 Ultra incelemesini bırakıyorum. Bu yapmış olduğum testlerde alınan puanların ve kare kararlılıklarının ne kadar önemli olduğunu oradaki grafik testinde de görebilirsiniz. Bu telefonda 4200 mAh'lik bir batarya kullanılıyor ve oyunlardaki performansına baktığımda hem bataryanın hem de işlemcinin o batarya tüketme hızının oldukça olumlu olduğunu görüyorum. Çünkü Genshin Impact bize bu ayarlarla, bu ekran parlaklığıyla 5 saatlik bir oynama süresi veriyor. 5 saat boyunca bu kadar yüksek grafikli bir oyunu böyle bir telefonda oynayabilecek olmak güzel bir olay. Diğer taraftan bataryadaki asıl önemli şeylere bakalım. Şimdi ben oyunu 15 dakika çalıştırdım ve bu 15 dakika içerisinde bataryadan ne kadar güç çekmişiz, bataryanın sıcaklığı ne kadar artmış ve ne kadar tükenmiş onu görelim. Öncelikle şunu söyleyeyim, Genshin Impact çalıştırırken önceki yükleme ekranlarıdır, oyunun yükleme süresidir, update'idir derken telefonun sıcaklığı belli bir seviyeye çıkmıştı. Aslında bu noktada darboğaz bekleyebileceğimiz bir aralıktaydı. Ve oyunu çalıştırdığımda batarya sıcaklığı 36 dereceydi. Telefonun bataryası ise %100 doluydu. 15 dakika sonunda aldığım sonuçlar oldukça ilginç. Sadece 37 dereceye çıktı ve batarya da %95'e düştü. %100'deyken %5'lik kayıp oldukça önemli. Elbette telefonun bataryası %80'in altına düşünce buradaki yüzdelik kayıplar daha da çok artıyor. O batarya ile alakalı bir şey ama bataryanın sadece 1 santigrat derece yükseltmesi ve telefonun herhangi bir darboğaz göstermemesi benim için oldukça güzel bir gelişmeydi ki siz de şu anda grafik tablosunu görüyorsunuz. Bu grafik tablosunda eğer FPS Bir noktada ani bir şekilde çok aşağılara düşmüş olsaydı telefonun darboğaza düştüğünde orada görmüş olacaktık. Ama Genshin Impact'te çok kararlı bir performans gösterdi Vivo 23 5G. Ve 15 dakika içerisinde bataryadan çekilen toplam güç miktarı çok daha iyi bir projeksiyon çiziyor bize. 234.14 mAh güç çekilmiş bu bataryadan oyunu oynarken. Genshin Impact'teki sonuçlar gerçekten bir orta üst segment telefon olan Vivo 23 5G için son derece iyi. Son olarak tabii ki CPU'nun içerisinde neler olup bitiyor bunları da görmemiz lazım performansı anlayabilmek için. Bu veriler de önemli. Oyunun işlemciye bindirdiği ortalama yük %44 civarında ve maksimumda da %90'lara ulaşmış. Bu telefonun işletim sistemi arayüzü FunTouch 12 ve Android 12 ile zaten kutudan çıkıyor. Oyunları oynarken size bir oyun aracı sunuluyor ve ben hem PUBG Mobile'de hem de Genshin Impact'te yüksek performans modunu aktif ederek bu oyunları oynadım. İşlemciye yük bindirme açısından %90'lara çıktığında bile herhangi bir darboğaz yaşanmaması yine güzel haberlerden biri. PUBG'ye baktığımızda da PUBG'yi en yüksek kare saniyelerle oynatabilmemiz için düşük grafik ayarı ve aşırı grafiği seçmemiz gerekiyor. Standart 60 FPS verebiliyor o şekilde PUBG bize. Bu yazılımla alakalı bir kilit. 60 FPS'i oyun seansının neredeyse tamamında gördük. Çünkü kare kararlılığı %100 seviyesinde ve en çok gösterilen kare olan 60 FPS'in oyun seansının %61.9'unda en çok gösterilen kare olduğunu görüyoruz. Batarya da bu test sırasında %92'deydi ve 34 derecelik bir sıcaklığa sahipti. Test bittiğinde yani 15 dakika sonunda %88'e düştü. %4'lük bir kayıp var. Ve 35 derece yükseldi. Yine sadece 1 derece yükselmiş bataryanın sıcaklığı. Termal açıdan başarılı bir telefon olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Çünkü bağımsız olarak gerçekleştirdiğimiz farklı kaynakları tüketen, farklı seviyede kaynak tüketen iki oyunda da termal açıdan iyi bir sonuç vermeyi başardı Vivo 23 5G. Bu sefer bataryadan çekilen güç de tabii belli oranda azalıyor. Çünkü işlemciye bindirilen yük tabii ki Genshin Impact kadar yüksek değil. O yüzden 173.58 mAh güç çekilmiş bu telefonun bataryasından. Gelelim kameralara. Vivo 23 5G'nin arka kameraları üçlü bir düzene sahip ve bu üçü de çekim kamerası. 64 megapiksellik bir ana kamera var. 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera ve 2 megapikselde makro kamera bulunuyor. Ön taraftaki ana geniş açılı kamera 50 megapiksel çözünürlüğe sahipken ultra geniş açılı kamerada 8 megapiksel çözünürlüğe sahip, tıpkı arka kısımda olduğu gibi. Ve ben telefonun kamera performansını çok beğendim. Gün ışığında da ışığın düştüğü kapalı ortamlar ve çok daha düşük seviyeli ışık ortamlarında da iyi bir performans göstermeyi başarıyor. Ultra geniş açılı kamera özellikle karanlık ortamlarda çekim yapmaya pek uygun değil ama eğer gün ışığında manzara fotoğrafları çekecekseniz ultra geniş açılı kamerayı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Makro kamera zaten orta orta üst segmentte çok gördüğümüz bir kamera. Burada da aynı işlevi görüyor.
Yakından bir objeyi çekmek istediğinizde düşük santimetrelerde de size net fotoğraflar sunuyor ve çevrenizdeki pek çok farklı objenin farklı yönlerini bu şekilde sahneleyebiliyorsunuz. Ön tarafa baktığımızda portre modunda ve genel olarak video performansında ön kameranın çok başarılı olduğunu görüyoruz. Ki kadraja daha fazla insan sığdırmak istediğinizde ultra geniş açılı kamerayı da rahatlıkla kullanabiliyor olmanız bu telefonun yine avantajlı yönlerinden biri. Hem ön kamera hem de arka kamera 4K'da çekim yapabiliyor. Arka kameranın burada bir büyük avantajı Gyro Ace'den yararlanabiliyor 4K çekim yaparken de. Özetle Vivo 23 5G ön kameraya önem verenler için çok iyi bir telefon. Orta ve orta üst segmentte amiral gemisi özelliklerine sahip ekran ve kasa istiyorsanız çok iyi bir seçenek olmuş sizin için. İçerisinde kullanılan işlemcinin hem kararlı hem de çok yüksek sıcaklıklara ulaşmadan çalışması, aşırı yük altındayken kolay kolay darboğaza düşmeyecek olması Vivo 23 5G'nin en avantajlı yönleri arasında yer alıyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.